Buraya park edemezsiniz.
Affedersiniz, Londra uçağı var mı şu anda?
Bir tane gece birde var. Bir de şimdi vardı ama kalktı o. Ha yok, rötar yapmış pardon. Yarım saat.
Bahar Tezcan diye bir yolcumuz var mı o uçakta?
Bilgi veremem yolcular hakkında.
Lütfen. Yanında olmam gerek şu anda. Rica ediyorum lütfen.
Maalesef öyle bir yetkim yok.
Peki bilet var mı?
Kalkacak artık. Yetişemezsiniz. Kontuar kapandı.
Sayın Belit Göker, Sayın Bahar Tezcan, Sayın Serkan Yalçın. Uçağa binmek üzere üç yüz yedi nolu kapıya gelmeniz rica olunur. Bu sizin için yapılan son çağrıdır. Lütfen dikkat. N J yüz elli üç sefer sayılı Londra uçağıyla seyahat edecek yolcularımızdan Sayın Barış Bulak, Sayın Kaan Uraner, Sayın Belit Göker, Sayın Bahar Tezcan, Sayın Serkan Yalçın. Uçağa binmek üzere üç yüz yedi nolu kapıya gelmeniz
Bahar! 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 Bahar!
Ne istiyorsun Ezel? Bitmedi mi işkencen?
Bir şans daha istiyorum.
Ne yapıyorsun? Kaç kere daha alırım Bahar'ı? Kaç kere daha kandırırım? Bitti. Bırak, bırak gideyim, bitti. İnanmıyorum artık sana, sevmiyorum seni. Ağzından çıkıp da inanacağım tek bir kelime bile yok. Niye geliyorsun hala?
Hatamı düzeltmek için.
Düzeltemezsin, bitti. Gittim ben, yoksun sen benim için.
Bahar, tamam. Sana çok kötü bir şey yaptım. Ama onun dışında hiçbir şey yalan değildi. Hepsi doğruydu. Hepsi kalbimdendi.
Senle ben. Yıllardır ilk defa yaşıyorum Bahar.
Senle de ben. İlk defa öldüm, öldürdün sen beni. Git bununla yaşa şimdi Ezel.
Bahar.
Durdurma beni! Durdurma! Ne yapıyorsun? İnanmam sana artık. Güvenmiyorum sana.
Güvenme. Güvenme. Git. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Ben seni durdurmaya gelmedim.
Niye geldin?
Ben sana güvenmeye geldim. Ben sana teslim olmaya geldim. Ben senin elinde olmaya geldim. Ne istiyorsan yap benden. İster at, ister bir daha bakma, ister intikam al.
Niye geldin?
Kim olduğumu sordun. Ben Ömer'im. Cengiz'in, Ali'nin arkadaşı Ömer'im. Eyşan'ın aşığı Ömer'im. on iki yıl önce aldatıp her şeyini aldıkları Ömer benim. Kim olduğumu sordun. Ben Ömer'im. Cengiz'in, Ali'nin arkadaşı Ömer'im. Eyşan'ın aşığı Ömer'im. on iki yıl önce aldatıp her şeyini aldıkları Ömer benim.
Ne yapıyorsun sen?
Kim olduğumu sordun. En azından dinle.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ablam Ömer öldü dedi. Delirdin mi sen?
Senden hepsi saklamıyor mu bir şey? Ha? En azından gerçeği bil.
Senden mi öğreneceğim ben gerçeği? Her tarafın yalan senin. Nasıl inanacağım ben sana?
Kendine inan. Kim olduğumu sordun. Sen aslında benim kim olduğumu biliyorsun. Sen beni ilk defa on iki yıl önce gördün.
Ne demek o?
on iki yıl önce mahkemede. Ablanın beni yaktığı gün.
Hep dönüp bir yere bakıyordu. Ben de dönüp baktım arkama.
Yalan söylüyorsun.
Orada bir baba ve kız vardı. O kız sendin. Sanık iskemlesindeki adam da bendim. Hatırladın mı?
Ne yapıyorsun Ezel? Niye yapıyorsun? Ne istiyorsun bizden?
Adalet.
Niye?
Çünkü ben o gün ablanın öldürdüğü adamım. Şimdi dinleyecek misin beni?
Kıyamet kopmadan hemen önce biri elini uzatır mutlaka diğerine.